Arkadaşlar herkese hayırlı sabahlar. Şimdi bugün videoyu erken atıyorum. Çünkü biraz işlerin yoğunluğundan dolayı bu aralar biraz YouTube'u halimiz kalmıyor yapmaya. O yüzden bugün erken yapacağım. Çünkü dolar ve altın hani kritik yerlerde. Gerçi dün de söylediğim gibi yani çok kritik olan bir şey yok aslında. Yani bizim zaten 3 aydan beri söylediğimiz projeksiyon, yani dolardaki 8'li rakamlara doğru emin adımlarla gidiş. Altın ve gümüşteki herkes 3000 dolar olacak, ağzından salyalar akarak size altın pazarlarken de arkadaşlar altında bir düzeltme süreci geçebilir. Dikkat edin. Hani bu bant devam ediyor. Şimdi dolar TL'ye baktığınız zaman haftalık kapanış da geliyor. Bugün Perşembe. Bakın haftalık barlar, haftalık mumları görüyorsunuz. Burada bizim daha önce söylediğimiz işte buradaki şuradaki kulp bölümünü tamamladık. Şimdi fincana doğru gidiyoruz. Yani şuradaki çanağa doğru gidiyoruz. Tabii buradaki çanak biraz keyifsiz yerlere çıkıyor. Yani burada hedefleri 9.30 gibi algılayabilirsiniz ki bu da tabii memleketimiz için çok ama çok hayırlı şeyler değil. Şimdi burada baktığınız zaman günlük grafiğe şöyle bir bandımız var. Yani şuradan gelen çıkış kanal desteği, bunun paraleli, işte onun da üst tarafı 8.06'lara falan denk geliyor. Şimdi dün 7.86'nın üzeri kapanışı önemliydi. Burada ne demiştik? 20 günlük ortalamanın altına sarkmadığı sürece yön yukarı demiştik. Şimdi seans içine baktığınız zaman ne demiştik dün? 7.85-80 ve 7.72 gibi bir bantta gidip geliyor şu bantta. Üstüne attı 7.78-80'in. Şimdi bugün 7.85-60'ı kırdık ya. Bu burada geriye doğru bir çekilmede burayı destek yaparsa buradan tekrar güç alıp yukarı gider. Veya hiç geri test etmeden işte şuradaki oyun sahası olan 7.72 ve 7.86'yı yukarıya doğru koyabilir mi? 8'li rakamlar. Şuradaki sarkmayı göze alırsanız o birazcık daha büyük. Yani hani buradaki çubuğu almak gerekir mi şu sarkmayı? Ama hani alalım dersek şöyle bu sefer bir oyun sahası çıkar. Buradaki oyun sahası aşağı yukarı şuraya çıkar. 8.08'ler. Şimdi iyi bir kapanış. Sanki hani gün içinde düzeltme gelse bile gene cuma günü işte veya bu haftanın kapanışını gene iyi yapacağız gibi. Dolayısıyla aşağı doğru dönüşlerde 7.85-80 bu dün kırdığı destek direnç noktası destek olarak karşımıza gelecek. Şuradaki sarkmayı alırsak aşağı yukarı 7.84-60'lar ilk destek. İlk önemli destek. Aşağıda artık şu 7.78-80 bariyeri Artık merdiven olarak bir üste gelecek. Ama tabii ki şu 7.85'in üzerine kırmışken tekrar içine girmesi hoş olmaz. Daha çok burada güç toplayıp 7.99'a doğru bir hamle önümüzdeki cuma veya pazartesi günü sanki devam ediyor. Hafta sonu da hani iki gün risk, haber akışları nasıl olur, nasıl gider açıkçası görmek lazım. Dolayısıyla birazcık daha dolar TL'deki hava yukarıya doğru olumlu olarak seyretme ihtimali yüksek. Gelelim altına. Biliyorsunuz bu sene en büyük furya altın. Yani işte altın 3000 dolar olacak, altın öyle olacak, altın böyle olacak. Büyük yatırımcı altın alın dedi. Sonra 2070'ten kendimizi 1850'de gördük. Yani %10 düştü. Gümüş tarafı %20 düştü. Ama büyük yatırımcı alın diyor. Büyük yatırımcı alın dediği için siz de koşun alın dedik biz de. Hatta güldük. Dedik ki altın yatırımcısı kardeşlerimiz, gülüyoruz ediyoruz. Hani bazı şeyleri söylüyoruz ama diyorum ya, dün de biraz canlı yayına katılanlar varsa gördüler. Zaten orada genelde bizim kemik kitlemiz oluyor. Şu düşüş trendi kırılmadığı sürece 1, 2, 1920 seviyesi artık ons altında çok önemli. Burası kırılmadığı sürece altında çok heyecanlı olmayın dedik. Buradaki düzeltme yarın öbürsü gün tekrardan geçen gördüğü dip seviyeler 1850'lere doğru gelebilir mi? Gelmez denemez teknik olarak. 1850'yi kırarsa şuradaki 70 dolarlık çanağı aşağı koyabilir mi? Onu da koymaz diyemezsiniz. Dolayısıyla bu grafik şu anda ortada. Ortada. Yani ne demek? Şuradaki çıkışın, bakın aynen şu çıkışı gerisin geriye verdi. Yani şu son ralliyi hepsini geri verdi. Şimdi bu 1819 hatta şuradaki 1770 dolara kadar gevşer mi? Buralar daha da bir defansif alıştırar. Ama hani herkes şunu bekliyor. Şurada herkes altın aldı. Altının tekrardan burayı kırıp işte yeni bir rally başladı. Ama bunun için şu 1920 çok önemli. Şuradaki düşüş kanal direnci çok önemli. Çok amelli, çok amelli diyorum. Anlatamıyorum kendimi. Acaba o yüzden mi anlatamıyorum? Şimdi seans içine indiğiniz zaman bakın ta hafta başında 1919 rakamını vermiştim. 1919. Burası önemli bir direnç. Bunun üzerinde de önemli 1937 direnci var dedik. 1919 geçen hafta boyunca hep direnç oldu. Dün düzeltti. Dün dedik ki 1900'ler ilk direnç olur. İşte buradan döndü 2 dolar. Buradayız. Yani şu anda bugünün oyun planı biraz daha altında. Hani şu arada derede geçecek gibi gözüküyor. Çok büyük bir trend olmaz. Yukarı doğru 1900-1907 dirençlerimiz var. Aşağıda 1873 önemli bir destek. Hani burası kırılırsa biraz hoşluk olmaz. O yüzden bu 73'ü önemli takip edeceğiz. Daha çok 1873 ile 1900 arası bir gün olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Dediğim gibi Son durum bu. Videolarda hakikaten beni destekleyen o 1000 tane kardeşime her gün çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi diğer videoları desteklemeyen, beğenmeyen, yorum yapmayan, beğenmeyebilirsiniz. Çok normal. Hani tipimi beğenmezsin, konuşmamı beğenmezsin, bu adam hiçbir şey bilmiyor dersin. O zaman bu bizi beğenmeyen kardeşlerimizden, emek vermeyen kardeşlerimizden kanalı terk etmelerini rica ediyoruz. <laughs> Hiçbir YouTube'da yayın yapan adam da bunu söylemez. Arkadaşlar boşaltabilirsiniz. Çok önemli değil. Dediğim gibi biz kendi kanalımızda bir aileyiz. Biz burada olan kötülükleri, sahtekarlıkları insanlara aktarmaya çalışıyoruz. Buna hizmet ediyoruz. Siz burada bunu destekleyen hareketler bizle beraber yapmıyorsanız, sadece buradan bilgi alıp gidiyorsanız ki öyle yapıyorsunuz, kanalı boşaltabilirsiniz. Zaten biz çok fazla bir şey bilmiyoruz. Öyle devamlı geyik yapıyoruz. Saçma sapan işte ben arada bir bağırıyorum, çağırıyorum falan. Ben zaten çok seyredilecek bir adam değilim. Bence bu kanalı boşaltın. Bakın mesela yan taraflarda adamlar var. Altın öyle olacak, dolar öyle olacak. Onları izlemekte fayda var. Faydasını çok göreceksiniz, emin olun. Biz böyle boş boş konuşuyoruz. Biz böyle bir finansal tarikatız kendi aramızda böyle 1000-1500 kişi. Bizi boş verin. Oldu mu? Kanalı boşaltmanızı rica edeceğim arkadaşlar. <laughs> Herkese kolay gelsin.